Bugün Rusçuk şehrindeyiz. Rusçuk, Kuzey Bulgaristan'da yer alan bir liman şehri. Tuna Nehri kıyısında yer alıyor. Burası Romanya'ya sınır bir bölge. Daha önce biliyorsunuz Sofya'ya gitmiştik Sofya Ekspresi ile. Onu da yukarıya bırakırız. Onu da izlemek isterseniz izlersiniz. Burada da yine lezzet turu yapacağız. Buradaki yiyecekleri birçok aslında Bulgaristan'ın diğer kentlerinde de bulabilirsiniz. O zaman şimdi gelin Bulgaristan lezzetlerini beraber keşfedelim.
Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Beğendiğiniz zaman video daha çok öne çıkıyor. Bizlere de motivasyon oluyor bu.
Bugün Bulgaristan lezzetlerini deniyoruz. Şimdi elimde gördüğünüz bir krep. İçine kaşar, peynir, bir de salam koydurduk biz. Böyle ikiye böldürdük. Bayağı bir uzun oluyor aslında. Hani iki kişi yiyeceğiz şimdi. Ya biz şu anda Rusçuk'tayız. Bunu birçok aslında Bulgaristan'ın diğer bölgelerinde de bulabiliriz. Bunun adı katmite. Katmide diye söyleyenler de oluyor. Gayet lezzetli, atıştırmalık olarak deneyebilirsiniz. Fiyatı da 6,80. İsterseniz bunun tatlısını da yapıyorlar. Tatlısının içerisine Nutella, çeşitli işte bonibon tarzı vesaire bir şeyler koyuyorlar. Onu da deneyebilirsiniz. Ben genelde tuzlu tercih ediyorum. Daha güzel geliyor. Ama tatlısı da mevcut.
Bulgaristan'da kahve tüketimi de oldukça yaygın. Tabii kendi kahveleri değil, hani İtalyan ya da farklı farklı ülkelerden gelen kahveler. Daha çok Lavazza falan tercih ediyorlar. Şimdi biz de güzel bir kahveci bulup kahve içmeyi planlıyoruz. Bakalım. Şimdi kahve aldık. Bu burada Dılgo Espresso diyorlar. Yani aslında double espresso, uzun çekim. Ve bu kahveyi aldığınız zaman yanında da böyle bu şekilde bir tane fal getiriyorlar. Ve falın içerisinde hem Bulgarca hem de İngilizce olarak böyle bir güzel dilek çıkıyor. Bazen özlü söz çıkıyor. Bana şans çıktı bu şekilde. Burada da aynı zamanda da ekler aldık. Buranın eklerleri de meşhurmuş. Biraz Türkiye'dekilerden farklı. Üzerine çikolata sosunu kendileri serpiyorlar. Kahveler de oldukça ucuz. Böyle tanesi 1.99, yani TL ile bile şu anki kurla yaklaşık 26 liraya falan geliyor. Bayağı ucuz.
Bulgaristan'da hesap öderken genelde tam fiyat vermeye, yani tam ödemeye çalışın. Devir para, bozukluk vesaire getirmiyorlar. Mesela 5.60 tutarsa işte 5.60 vermeye falan çalışın. Bu da küçük bir bilgi olsun.
Şimdi döner aldık. Bu bildiğiniz döner aslında ama içinde çok daha fazla sos var. Ve Yunan döneri olan Gyros adında satıyorlar. Aslında bizim bildiğiniz tavuk döner ve domuzlusunu da satıyorlar. İçerisinde malzemesi aşırı dolu, bu şekilde böyle aşırı dolu bir malzemeyi de satıyorlar ve bolca içine cacık tarzında ve ketçap, mayonez gibi soslar koyuyorlar. Aşırı lezzetli, böyle katmer tarzında bir pideye sarıyorlar. Bunu sadece Bulgaristan'da da değil, yurt dışında birçok yerde bulabiliyorsanız bence kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Ruse şehrinin tam merkezinde böyle büyük bir aslanlı heykel var. Bu heykel de özgürlük heykeli tarzında bir heykelmiş. Bu şehir uzun süre, uzun süre Osmanlı himayesinde kalmış ve bağımsızlıklarını elde ettikten sonra tabii bir Osmanlı karşıtlığı da söz konusu. Böyle bu tarz işte feslerin ve minarelerin ayakları altında olduğunu gösteren bir tane aslan heykeli var burada. Bağımsızlıklarını göstermek için böyle bir heykel yapmışlar.
Şimdi bir markete geldik. Mesela Finlandiya vodka 21.99. Şu andaki kuru yine yazarız. Oradan çarparsınız. Mesela cin fiyatları. Yine vodka. Bunlar da rakı fiyatları. 12.69. 14.89. Burada biralar genelde böyle pet şişelerde satılıyor. Ya bunlar genelde tercih ediliyor. Bunların fiyatları çok uygun. Mesela şu 3.19. Şurada Zagorka var. 3.49. Bunlar 2 litre civarında. Tuborg. Tuborg'un fiyatı da 2.49'a geliyor. Yani şu anki kurla kuru yazacağız. Yine çarparsınız. Yani Efes 2.25. Yine burada kutu biralar da var.
Mesela kendi biraları var indirimli. Bu 1 leva civarında.
Yani şu anki kurla 13 liraya falan geliyor.
Bir marketten çıktık şimdi. İçeride çok fazla kahve ürünü var. Aynı Türkiye'de nasıl çay çok tüketiliyorsa Bulgaristan'da da kahve aşırı tüketiliyor. Ve çeşit çeşit espresso tarzında kahveler bulabiliyorsunuz. Hatta böyle kahve makineleri var ve sokak aralarında herhangi bir mahalle arasında makine kahvesi alabiliyorsunuz ve tatları da oldukça lezzetli. Yani normal dışarıdan aldığınız kahve gibi kaliteli kahveyle 1-2 levaya kahve içebiliyorsunuz. Onun dışında böyle bu tarz Milka'nın falan farklı farklı dondurmaları var. Çeşit çeşit biralar var. İçeride çok fazla çekim yapamadık yasak olduğu için.
Şu anda burası bir mahalle arası. Bu şekilde makineler var. Lavazza kahve bulabiliyorsunuz. Buradan istediğiniz kahveyi seçip parayı atıp kahveyi alabiliyorsunuz. Her yerde bulabileceğiniz. İşte burası bir market aslında. Marketin yanında hemen böyle bir kahve makinesi var.
Kahve içmeyi çok seviyorlar. Şu anda Tuna Nehri'nin kıyısına geldik. Bu karşıda gördüğünüz yeşillik alan Romanya. Buradan yaklaşık 1-1,5 saatlik araba yolculuğuyla ya da otobüs yolculuğuyla Bükreş'e varabiliyorsunuz. Buraya genelde nehrin kıyısına kruzlar geliyor. Buradan kruzdan indikten sonra şehri keşfetmek için şehir merkezine gidiyorlar. Buradan şehir merkezine yaklaşık 10 dakika yürüme mesafesinde. Şimdi biz de burada yer alan gemi restoranda bir şeyler içeceğiz. Hem oradaki fiyatları göstereceğiz hem de menüdeki yiyeceklerden size bahsedeceğiz.
Tabii Bulgaristan eski bir Sovyet ülkesi olduğu için bu Sovyetlerin izini hala sık sık görmek mümkün. Özellikle binalarda. Yani burada binaların dış cephesini hala yenilemiyorlar. Hala çok eski. Ama binalar da hala çok sağlam bir şekilde duruyor. İnsanlar evlerin içerisini kendi başlarına restore etmeyi tercih ediyorlar ama binanın dış cephesini çok önemsemiyorlar.
Her şehrin farklı biraları var. İşte Burgasko var, Burgas şehrinin birası, Şumensko var, Şumen şehrinin birası ve birçok daha fazla birayı burada deneyebilirsiniz. Biz en çok Burgasko'yu beğendik. Eğer daha önce tattıysanız böyle tarz biraları, hangi bira sizin favoriniz olduğunu yorumlara bırakabilirsiniz. Daha önce Bulgaristan'da Sofya'yı ziyaret etmiştik. Sofya Ekspresi ile gelmiştik oraya da. Orada kebapçe ve baniçkayı da yemiştik. Aslında sabah kahvaltısını baniçka ile yapmıştık. Baniçka ve bozayla. Daha sonra da akşam yemeğinde de kebapçı yemiştik. Onları da o videodan izleyebilirsiniz. Burada daha çok orada denemediğimiz tatları size göstermeye çalıştık. Böyle tarz videoların gelmesini istiyorsanız da bizi takip etmeyi ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.